Karanlık, sakin ama ihtişamlı bir canlı. İmparator Akrep. Adı korkutabilir ama gerçekte oldukça sakin ve savunmacı bir türdür. Afrika kökenli bu dev akrepler görünüşlerinin aksine insanlara karşı saldırgan değillerdir. İmparator akrepler genellikle karanlıkta aktif olurlar. Yani gececidirler. Evde bakımı düşündüğünden çok daha kolaydır. Sessizlik, karanlık ve nemli bir yaşam alanı yeterli. yirmi otuz litrelik bir terraryum, nemli toprak, saklanma alanı ve uygun sıcaklıkla mükemmel bir habitat kurulabilir. Beslenme konusunda da seçici değiller. Cırcır böceği, un kurdu ve bazen hamam böceği ile beslenebilirler. Peki zehirli mi? Evet ama zehri insanlar için çok hafif, arı sokması kadar bile etkili değil. İmparator akrepler genellikle savunmada kıskaçlarını kullanmayı tercih ederler, iğnelerini değil. Onları elinize almak yerine izlemek çok daha doğru ve saygılı bir yaklaşımdır. Ultraviyole ışık altında mavi yeşil parlamaları ise tam anlamıyla büyüleyici. Akrep beslemek, doğayı yakından tanımak, sabırlı olmak ve ön yargıları yıkmak demektir. Hazır mısın? Korkunu meraka dönüştür.